Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere arabesk bir eser üzerinde bazı geçişler vermeye çalışacağım. Daha önce dersini işlediğimiz bir eser üzerinde vereceğim bu geçişleri. Ferdi Baba'ya ait bir eser, güzel bir eser, Huzurum Kalmadı. Hepinizin bildiği bir eser. Dediğim gibi daha önce basit bir şekilde dersini işlemiştik. O dersimizi, videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız hemen şuradan kartlar bölümünden o dersimize ulaşabilirler. Şimdi bu eser üzerinde ne gibi eklentiler, geçişler yapabiliriz bakalım. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup özellikle de bildirimler zilini açarak bizleri takip edin. Sizler için sürekli yeni çalışmalarımız olacak. Evet, şimdi bakalım ne gibi geçişler yapabiliriz. Diyelim eseri çaldık, sonuna geldik. Burada bıraktıktan sonra şöyle bir geçiş yapacağız. Yani evet. Şimdi bu geçişi nasıl yaparız? Re'den buradaki Re'ye kadar, yani tiz Re'den pes Re'ye kadar bir oktavlık bir geçiş yaptık. Buradaki Re'den de alıp devam edip ortadaki boş Re'ye kadar bir oktavlık geçiş daha yaptık. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Es vererek başladık. Es, Re'den mi bemol'den Re mi, do re, si bemol do, la si bemol, sol la, fa diyez sol, mi bemol fa diyez ve Re'de bırakırız burayı. Şimdi buraya kadar bir gelelim. Es yaptıktan sonra mızrap üst alt üst alt devam ediyor arkadaşlar. Sanırım bura anlaşıldı. Es, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa ve re. Buraya kadar geldikten sonra tekrar bu kaldığımız yerden ikinci oktavın geçişine başlarız. Burada yine vurarak devam ederiz. Yani birinci bu geçişte Re'de vurarak bitirdik. İkincide de tekrar vurarak başlarız. Aynı notalar değişmiyor arkadaşlar. Buradan buradan buraya geldiğimiz için buradaki Re'den başlayıp diğer Re'ye kadar gideriz. Notalar aynı. Evet. Re, mi bemol, do, re, si bemol, do, la, si bemol, sol, la, orta telden fa diyez, sol, mi bemol, fa diyez ve orta boş re. Yani re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Birleştirdiğimiz zaman Böyle bir geçiş oldu. Sanırım bu geçiş anlaşılmıştır. Bunları bölüm bölüm hızını düşürerek, metronomu düşürerek yavaş yavaş çalışabilirsiniz. Şimdi benzer bir geçiş daha yapalım. Diyelim yine çaldık. Sona geldik. Böyle bir geçiş yapacağız. Bunda ne yaptık? Re'den başladık. Yine aynı şekilde ilerliyor. Es, Re, mi, do, re, si, do, la, si. Si bemolde bırakıp şöyle bir çıkış yapacağız. Birleştirdiğimiz zaman Es verip re, mi, do, re, si, do, la, si yapıp solden, si bemolden, la'dan sol, si, la, sol, fa, mi, re. Fa'lar diyez, mi'ler bemol. Yine si'lerde bemol. Evet. Sanırım bura anlaşılmıştır. Şimdi aynı bu burada bu Re'den orta tel Re'ye buraya kadar yaptığımız bir oktavlık yürüyüşü buradaki Re'den yürüyüp diğer Re'ye kadar gideceğiz. Yani o da notalar yine aynı, dizilim aynı, değişmiyor arkadaşlar. Evet, Re'den alırız. Re, mi bemol devam ederiz. Si bemolde bırakıp hemen sole gelip sol, si, la, sol, fa, mi, re. Evet, sol, si, la, sol. Burada biraz alt tele geçerken parmağı açmanız gerekiyor. Fa diyez, mi bemolden re'ye. Yani birleştirdiğimiz zaman tekrar alalım. Evet. Bu geçişleri yaparken arkadaşlar önemli olan parçanın, eserin hızını bozmadan, hızını aksatmadan bu şekilde bu geçişleri yeterli hıza ulaştırarak eser içinde kullanabilmeniz. Şimdi farklı bir geçiş daha verelim. Diyelim yine parçayı bitirdik. Böyle bir başa dönmek için dönüş geçişi, böyle bir geçiş yapabiliriz. Yani bunu nasıl yaparız? Re'den alırız. Re, mi, re, do, re, mi. Üst tel fa diyezden solden la'ya ineriz. Fa, sol, la. Re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la. Mızrap yine üst alt ilerliyor. Yani Evet, buradan tekrar eser başa dönüyor. Sanırım bu da anlaşılmıştır. Şimdi bunun biraz daha uzununu, gelişmişini kullanalım. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bir geçiş uygulayabiliriz arkadaşlar. Diyelim eseri çaldık. Burada bıraktıktan sonra, yani fa diyezde bırakıp bunu bırakır bırakmaz hemen şöyle bir geçiş yaparız. Evet, yani tekrar alalım. Bunu nasıl yaptık? Re'den alırız. 3 bölüme ayırabiliriz bu geçişi. Birincisi Re, mi, re, do, re, mi, fa, sol. İkincisi la, si, la, sol, la, si, do, re. Üçüncüsü mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Evet. Şimdi tek tek çalalım. Re, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la. Mızrap üst alt ilerliyor. Dikkat edin. Baştan sona mızrap üst alt. Tekrar alalım. Burada kalıp la'dan itibaren bunu yaparız. Yani la, si, la, sol, la, si, do, re. Son bölümde de mi bemolden alıp mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re. Buraya kadar geliriz. Birleştirdiğimiz zaman tabi bunu yeterli hızda yapmamız gerekiyor. Eseri aksatmadan çalarken arkadaşlar. Yani gibi. Tekrar alalım. Gibi. Evet. Bunları böyle bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Şimdi bir diğer geçiş daha yapalım. Diyelim yine parçayı çaldık. Bitirdiğimizde yapıp şöyle bir geçiş yapabiliriz. Yani tekrar alalım. Bunu nasıl yaptık? La'dan başladık. La, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Yine alt telde, burada alt tele inerken parmağı biraz açmanız gerekiyor. Fa diyeze basın. La, si bemol, do, si bemol şu şekilde. Bakın la, si, do, si, la, sol, alt telde fa diyez, mi bemol, re. Mızrap yine üst alt. Sanırım bu da anlaşılmıştır arkadaşlar.
Bu geçişleri bölüm bölüm çalarak hızını yeterli hıza ulaştırdığınız zaman eserin ritmini bozmayacak şekilde eserin içinde bu geçişleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bölüm bölüm kısa kısa geliştirerek sürekli çalışın. Sanırım bu geçişler anlaşılmıştır. Benzer videolarımızın devamlılığı için videomuzun başında da hatırlattığım gibi videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın. Bizlere ne kadar destek verirseniz, destek olursanız biz de sizler için o kadar sık bir şekilde benzer videolar yayınlarız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar.